Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlere Brawl Stars'a yeni gelen Melodi etkinliği nasıl bitirilir, Melodi turnuvasını nasıl hızlıca fullleyebilirsiniz bunu göstereceğim. Ben de bu etkinliği görmüş olduğunuz gibi 12'ye 0 tamamladım ve birazdan nasıl taktikler kullandık, nasıl karakterler aldık, hangi karakterler hangi haritada en iyi, bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hiç kaybetmedik, görmüş olduğunuz gibi bunların hepsini aldık. 500 krediyi de aldım en sondaki ödülden. Bu arada bilmeyenler varsa, eğer melodiniz varsa son ödülde 500 kredi geliyor. Ben de oradan ay şöhretine geçtim. Evet, birazdan sizlere en iyi haritalarda en iyi karakterleri göstereceğim. Ve ne yapabileceksiniz, yapabileceğiniz taktikleri, nasıl oynamanız gerektiğini de göstereceğim. Videoya geçmeden önce de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız hızlıca videomuza başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar vereceğim bir iki taktik olacaksa buradaki etkinlikleri görüyorsunuz. Yani buradaki oyunları görüyorsunuz. Bakın elmas kapmaca var, savaş topu var, soygun var, knockout var. Yani sizin 3'e 3 modlarda takımınızla işbirliği içinde olmanız gerekiyor. Hesaplaşmaya benzemiyor bu. Yani kendi oynayışınız kazanmanızı etkilemiyor. Herkesin iyi oynaması lazım. Yani kendiniz taşırsanız da bir şekilde olabilir. Ama arkadaşlar ben size ne tavsiye ediyorum? Kesinlikle bir takımla oynayın. Eğer takımınız yoksa ne yapıyorsunuz söyleyeyim mi? Aha da böyle oyuncu arıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken bu. Oyuncu arayacaksınız. Düzgün iki tane adam bulduğunuzda da oynamaya başlayacaksınız arkadaşlar. Kupalarına kesinlikle dikkat edin. Yani sizin civarınızda kupalar olsun. Mesela siz 20 binseniz 20-25 bin, hatta 30 binlik oyuncular arayabilirsiniz. Ama 30 binlikler sizi kabul eder mi bilmiyorum. Kupanız düşükse büyük ihtimal oyuncu aradan bulduğunuz adamlar direkt çıkacaktır. O yüzden eğer arkadaşınız varsa yüksek kupalı onları davet edebilirsiniz. Mesela ben de 90k var, bu beni kabul etmez ama bu tarz 60k, 50k, mesela siz 40k'ysanız 50-60k'lık oyuncular bile sizi kesinlikle oynayabilir. İlk öncelikle ya arkadaşınızı bulun. Arkadaşlar illa gerçek hayattan, okuldan tanıdığınız bir arkadaşınız vardır. Onunla beraber de oynayabilirsiniz. İyi oynadığını düşündüğünüz iki tane adam bulun ve onunla beraber oynayın. Kesinlikle random girmeyin arkadaşlar. Ben bu mücadelede random girmedim. Girseydim bak ciddi söylüyorum 7-8 galibiyette şu soygunda falan biterdim. Çünkü randomlar bayağı sıkıntı. Fakat biz hiç yenilmedik ve yanıma aldığım adamı da sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle biriydi bak. Kupasını görüyorsun değil mi? 25.000 kupa arkadaşlar. 25.000 kupalık adamla oynadık ve kolay bir şekilde maçı kazandık arkadaşlar. Bu arkadaş da çok pro oynuyordu. Ben ilk maçtan bunu keşfettim. Random giriyorduk kardeşimle. Oradan arkadaşlar bulduk. Şimdi aldığımız kompları gösterelim isterseniz. Elmas kapmacada bir tane Charlie, bir tane Buzz Lightyear, bir tane de Gus alıyorsunuz. Sizde bunlar yoksa bir iki tane onun yedek karakterini söyleyeyim arkadaşlar. Elmas kapmacada Ne alınabilir? Şimdi biz Charlie, Buzz Lightyear ve Gus dedik. Ama şu haritaya bir bakıyorum. Burada ne alınabilir arkadaşlar? Burada Tara alınabilir. Tara oynayabilirsiniz. Tara gayet güzel olabilir burada. Tara yoksa ne alınabilir? Şöyle düşünüyorum. Nita alınabilir arkadaşlar. Nita alabilirsiniz. Yani çok böyle şey karakterler söylemiyorum. Efsanevi falan. Çünkü biliyorum çoğunuzda karakterlerin hepsi açık değil. Bu yüzden yani bu tarz karakterleri alırsanız sizler için güzel olabilir. Bir tane Buzz Lightyear alın. Zaten herkes de var. Zaten mücadelede her türlü 11 level artı hipercharge maksimum level'da oynadığınız için level sıkıntısı da çekmek zorunda kalmıyorsunuz. Bu kompu aldıktan sonra, bizim kompumuzu aldıktan sonra bir iki tane de söyledim zaten. Bunları alıyorsunuz abi, oynuyorsunuz. Bak nasıl oynadığınızın bir önemi yok. Sadece satmayın. 10 elmasınız varken rakibe saldırmayın. Geride abi saklanın. Yavaş yavaş bekleyin abicim. Risk almayın yani, onu demeye çalışıyorum. Daha sonra savaş topu. Savaş topunda biz Griff, Maisie ve Gray kullandık. Siz de bu tarz karakterler kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, çoğu arkadaşımız büyük ihtimal bunu yapacak. Gidip de savaş topuna gelince abi ben Dynamike alayım. Ben şimdi çok iyi oynayacağım. Ben Todix modunu açacağım. Ben Dynamike Prime. Böyle şeyler düşünmeyin arkadaşlar. Sakın Dynamike, Mortis, bunlardan uzak duruyorsunuz. Edgar sakın almıyorsunuz. Hem randomlarınız için hem de sizin için kötü olur. Yani hem sen kaybedeceksin hem de takım arkadaşların kaybedecek. O yüzden buraya Mortis, Dynamike veya Edgar seçip girmeyin arkadaşlar. Bakın ben çok sinir oluyorum. Birçok oyuncu sinir oluyor çünkü sen Mortis aldığında takımının seni taşıması lazım veya senin aşırı iyi oynaman lazım ve birçoğunuz aşırı iyi oynayamadığınız için maçları kaybediyorsunuz. O yüzden Mortis oyna kankam, eğleniyorsan git normal modda eğlen ama burası turnuva. Adamların hedefi var, star hediyesi kazanıyorlar. O yüzden arkadaşlarınızı gidip sabotaj etmeyin. Buradan gelip Mortis, Dynamike, bak burada Dynamike olmaz. Neden söyleyeyim mi? Burası açık harita. Uzağa nasıl vuracaksın? Piper seni uzaktan seni vururken Gray, sen ona hiçbir şey yapamayacaksın, anladın mı? Bir de Dynamike'la mermileri tutturmak da zor. O yüzden yakın menzil sakın almayın arkadaşlar. Bizim aldığımız kompu şuradan inceleyelim. Bakın hiç kaybetmemiş biri olarak söylüyorum bu turnuvada. Rakibimize bakarsak mesela Frank alan var. Emz alan, Emz bir kere yani yakın bir menzil. Bir tane duvar kırıcı olsun takımınızda. Gray'in aksesuarıyla biz ön duvarı kırıyorduk. Oradan golü atıyorduk. Bu iki arkadaş da baskılıyordu ve fena bir şekilde kazanıyorduk. Buradan 3'te 3'te geldik. Mesela bu çok rahat bir eşleşmeydi arkadaşlar. Bakın 1 dakikada almışız bu maçı. Hani şu maç biraz uzun sürmüş. 2,5 dakika sürmüş. Ama bak bu maçı 1 dakikada aldık çünkü hepsi yakın menzil, görüyor musunuz? Ve bizler tank eriticiyiz. Bak burada tank eritici karakter var. Burada tank eritici ben varım. Gray de uzak menzil darlayıcı bir karakter. Bu yüzden burayı da çok rahat yenebildik. Daha sonra soyguna geliyoruz. Şimdi soygun map'ini de size göstermek istiyorum.
Soygunda da gidip Dynamike falan almayın. Arkadaşlar bu etkinliklerde güçlü karakterler almalısınız. Gidip Dynamike veya Mortis gibi şeyler almayın. Yoksa kaybedersiniz. Yani burada kesinlikle alacağınız karakterler, birkaç karakter söyleyeyim. İlla bizim aldıklarımızı almak zorunda değilsiniz. Daha güzel karakterler de illaki vardır ama biz bunlarla hiç yenilmedik yani, öyle söyleyeyim. Zaten rakipler de çok zor gelmiyor. Biriniz Melody, Jessie ve Piper. Bak bu karakterler herkeste vardır. Hani Melody'niz yoksa buraya Chuck alabilirsiniz. Chuck olabilir. Veya Brock olabilir. Brock olmazsa Carl olabilir arkadaşlar. Carl da gayet güzel. Onun harici ne olabilir? Colette olabilir. Colette çok güçlü arkadaşlar. Bakın. Bak göstereyim. 1 dakikada kazanmışız şu maçı. Bak bu maçı 1 dakikada. Bu maçı 50 saniyede. Bu maçı da 1 dakikada. Bak çok hızlı kazanıyoruz. Neden? Çünkü oynadığımız karakterler aşırı iyi. Yani maç gösteremeyeceğim bu videoda ama arkadaşlar görüyorsunuz zaten bu mücadeleden. Bakın özel mücadele yazıyor yukarıda da. Yani dostluk maçında falan oynayıp gelmiyoruz. Ve son olarak knockoutlar. Knockout'ın haritasını da göstereyim bilmeyenler için. Şöyle bir harita arkadaşlar. Bu haritayı aşamalı falan oynuyorsanız illaki görmüşsünüzdür. Burada da bizler ne aldık? Birimiz Angelo. Angelo alan soldan gidecek. Bunu da söyleyeyim. Bu haritada minik bir taktik var. Soldaki sulu yerden gidecek Angelo. Kesinlikle hiçbiriniz trambolinden zıplamayacaksınız. Kalan iki kişi de sağa gidecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben Angelo ile soldan gittim ve darladım. Gus ve Belle aldık. Ve burayı da 3'te 3'ledik. 12-0. Çok rahat kazandık. Yani benim şu mücadeleyi bitirmem 12 maçı atmam arkadaşlar. Kaç dakika sürdü söyleyeyim mi? Ortamı 15-16 dakika sürdü. Yani şunları bak, matematiği iyi olan biri toplasın abi. Bak 1 dakika 1 dakika. Yani en fazla 20 dakika sürmüştür. Bak bir maça 2 dakika bile harcamadık. Ortama 1,5 dakikada tüm maçları kazandık. Burada da başka ne olabilir? Sizlere söyleyeyim. Bu knockout modunda Belle yoksa veya Gus, Angelo gibi şeyler yoksa Piper, Brock bu tarz karakterler alabilirsiniz. Biriniz de bakın, biriniz Piper, biriniz Brock, biriniz de Buzz Lightyear'ın lazer modunu alırsanız burayı çok rahat geçersiniz. Eğer karakter sıkıntınız varsa gidin kolay açılan o karakterleri alın. Piper, Brock, bir de Lightyear'ın lazer modunu alın arkadaşlar. Gidip kılıç modu falan almayın. Lazer modu uzak menzilli olduğu için rakiplerinizi hızlı bir şekilde eritecektir. Ama kesinlikle gaz falan varsa gidin hemen gaz alın yani. Bizim arkadaş da çok pro değildi. Ona rağmen kazandık arkadaşlar. Onun harici diğer takım arkadaşını da göstereyim. O da 35.000 kupa. Yani en yükseği benim ama ben mesela gidip şuradaki 25K'ya yardım ettim. Yani siz 25K'ysanız 20K'ysanız abi prolar benimle oynamıyor demeyin. Buradan takım arayın abi, illa ki size yardım edecek birileri gelir veya gidin rastgele klanlara katılın, yardım isteyin. Yani oyuncu bulmak biliyorum birazcık zor ama arkadaşlar kesinlikle maçı satmadan düzgün konsantre olarak oynarsanız siz de 12'ye 0, hadi 12'ye 0 olmasa bile 1-2 1 yenilgiyle abi çok rahat burayı fullleyebilirsiniz. Dediğim karakterleri alın.
Takım buluyorsanız çok güzel olur. Bulamıyorsanız da yani randomlarla girmek zorunda kaldıysanız girin. Ama arkadaşlar yani 12 yapabilir misiniz bilmiyorum. Oynayışınıza bağlı, bir de randomlar ne kadar iyi ona bağlı. Şöyle ama bu etkinlikten şöyle bir analiz çıkarttım. Rakipler çok güçlü değil. Hatta çoğu düşük kupa geliyor. 20k, 10k. Yani bazıları 40k, 50k geldiğini de gördüm ama genelde böyle çok güçlü rakipler gelmiyor. Çünkü biz genelde düşük kupa karakterlerle oynamıştık. Bu şekilde bu taktikler böyleydi arkadaşlar. Takım arkadaşlarında girin dediğim gibi. Randomlarla girmemeye çalışın. Randomlar çünkü genelde kötü oynuyor. İnterneti gidiyor adamın, oyundan çıkıyor, bot giriyor falan. Size bayağı bir sıkıntı yaşatır. Bu da bu şekildeydi arkadaşlar. Taktikler bu şekilde. Yani sizin de taktikleriniz, sizin komplarınız varsa, sizin karakterleriniz varsa haritalara, onları da yorumlara bekliyorum. Siz bu mücadeleyi oynadıysanız kaça kaç bitirdiniz? Bunu da kesinlikle yorumlara yazın. Hepinizin yorumlarını okuyacağım, kalp atacağım. Bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.